Geçelim bir diğer hissemize. Ne varmış sırada? K R V G D. Kaydımızı başlattık. Kim sordu bu hisseyi bize? K R V G D. Kervan Gıda. on beş bir şey, ben oraya bir şey mi çizmişim ya? Allah Allah. Başka nereye çizdik? Bir şey çizmiş miyiz? Kayıtlı grafik varmış ama e, kayıtlı bir şey yok. Sildik mi acaba kaydettikten sonra? on yedi sıfır iki on beş sıfır iki. Enteresan. Evet, peki. Bakalım check-up'ına. Evet, K R V G D. Kim sormuştu? Aktif olalım lütfen. Durum nedir burada? Evet. Hocam, evet hocam, bu yüzden hakkınızı ödeyin. Estağfurullah Nazif Bey ya. Ödersiniz ya. Sizlerin bir e, tebessümü, güzel sözü ve en önemlisini söyleyeyim arkadaşlar. Para kazanmaz benim hakkımı ödemeniz için yeterli. K R V G D benim demiş. Ses verin deyince az önce yazdım. Öyle mi? <laughs> Ha, tamam. Peki Samet Bey, burada maliyet neydi sizde? Emeklilik fonları ve Citibank almış bunu. Citibank yüzde on üç oranında mal sahibi olmuş bunda. Kervan Gıda'da. Neden? Bu yıl halka olmuş. Geçen yıl halka arz olmuş bir hisse. Geçen yılın sonunda daha doğrusu. Citibank ciddi almış buradan yani. dokuz milyon lot civarında bir şey almış. sekiz buçuk milyon lot. Peki yabancı başka nerede bakalım? Deutsche Bank var sıfır yetmiş dörtte, Philip var. Öyle gidiyor. Yaklaşık dört buçuk milyon civarında bir para girişi var. Hissenin fiyatı şu an itibariyle on iki T L. on dört, on dört, on altı H S B C, Halk, T E B, Vakıf, Gedik şeklinde devam ediyor. Bunlar biraz daha mal alacaktır arkadaşlar. K R V G D'nin check-up'ı güzel. Garanti, Deniz, Ziraat, Yatırım, Finans, Ak Yatırım şeklinde. Burada da maliyetlenmeler bunlar arkadaşlar. on dört, on sekiz bunlar geçti zaten, satmış adamlar. Ee, şu an on iki fiyatı, yüzde sekiz civarında bir prim kaybı var Eylül ayında. Demek ki küçük bir zaman farkı lazım. yüzde üç nok-, şey pardon, P D'si üç on iki, F K'sı yirmi altı otuz sekiz. Halka açıklığı yirmi yedi kırk dokuz K R V G D'nin yüz sekiz milyon civarında bir karı var. Şimdi ben şunu anlamadım. Ben on yedi sıfır dörde neden bir yatay atmışım yani? Biraz garip olmuş. Bunu silelim. on beş sıfır ikiyi de silelim. Yani burada bir yatay yok ki. Ne yatayını yapacağız?
Evet. Şuralar duruyor ama. Buralar ne olacak bakacağız. Buralar duruyor. Ee, şimdi K R V G'de tabii yeni hisseler. Bunlar da çok fazla şey çalışmaz. Teknik analiz. Fakat biz dünkü gördüğü dip ile pini saymazsak, dünkü gördüğü dibi alırsak ve üstünde kapattığı için bunu yapıyorum. Onu da söyleyeyim. Eğer bunun altında kapatsaydı, şimdi e, kapanış burada olduğu için buradan çizdim. Eğer kapanış burada olsaydı bugünü dip alacaktım. Arkadaşlar teknik analiz açısından size de aynı zamanda bunu da göstermiş olalım. on iki yetmiş beş maliyet. A K G R T vardı hocam. Dark Kill var var hala var listemizde. Bakacağız birazdan. Ama aşağıda biraz. Bekleyeceksiniz. Hisselerimiz var. Allah razı olsun demiş Samet Bey, sağ olun. Bekçi Samet bedelsiz verdi demiş. Sinan İlham hoş geldiniz. Carrefour'sa bakabilir miyiz? İlhan Çiçek hoş geldiniz. İyi yayınlar demiş. Sinan Bey söz vermeyeyim. Listemiz bayağı birikti ve saatlerimiz onu yirmi geçiyor. Hızlı hareket edelim biraz. Yetiştirmeye çalışalım. Şimdi e, bedelsiz verdi evet. Bedelsiz verdi. Bakalım ondan sonra ne olacak hisse. Normalde buradan hareket etmesi lazım. Biz check-up'ını beğendik mi bunu? Samet Bey az önce bak üstünde laf konuştuk. Unuttuk hepsini. Beğendik değil mi biz bunu check-up'ını? Evet beğendik. Samet Bey. Neredesin? Bekçi Samet. Evet kaydedelim. Şimdi altta dün görmüş olduğu seviyenin dip olduğunu varsayarsak, o öyle olduğunu düşünüyoruz. on bir seksen ikinin üzerinde kaldığı sürece ki şu anda on ikide kapatmış. Ee, ben bu yeşil çizginin çalışacağını düşünüyorum. Her ne kadar kısada sat konumunda ve negatif olsa da Kervangı'da buradaki yeşil yükselen çizginin çalışacağını düşünüyorum. Negatif bir senaryoda, negatif bir senaryoda böyle bir pin bırakacak olursa tekrardan aşağı doğru. Çünkü şu, çünkü şu an üzerinde bu destek olarak çalışacaktır. Diyelim ki çalışmadı. Buranın derinliğinin çok fazla olacağını düşünmüyorum. Tekrardan bu yeşil çizginin üzerine atacaktır negatif senaryoda. Eğer ki daha negatif bir senaryodan bahsedecek olursak, bu eğer aşağı gelecek olursa arkadaşlar şuradaki gaplere geliyor demektir. Buradaki gaplere geliyorsa sıkıntı. Peki şu an bu gaplere gelir mi? Hiç sanmıyorum. Böyle bir şey de beklemiyorum. Doğrusunu söylemek gerekirse. Özellikle bedelsizden sonra hissenin hareketinin biraz daha şu on ikinin üzerinde hareket etmesi Şu şekilde belki biraz daha böyle bir üç beş gün, on gün, yirmi gün daha şöyle bir hareketten sonra asıl kuvvetli direncimiz olan şu on üç bölgesine kadar bir hareket yapmasını bekliyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Hasıla on bir seksen iki altta çok kuvvetli desteğimiz olmak üzere pozitif senaryo bekliyoruz. Check-up'ını beğendik Kervan Gıda'nın. Buradan hareketin yavaş meyilli de olsa yukarıya doğru bir atak yapacağı kanaatini taşıyorum. Peki şöyle bir gap bırakarak yukarı atar mı? Yapmış. Tekrar aynısını yapar mı? Belki pazartesi yapmaz ama önümüzdeki günlerde böyle gapli bir açılışta beklemiyor değilim. Ee, Kervan Gıda'da e, bu da olursa, eğer gerçekleşirse bizim bir hediyemiz olsun Sayın Bekçi Samet ve Kervan Gıda'daki dostlarımıza bu cümlemiz. Evet, geçelim o zaman bunda.